Gmail.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere iPhone ve iOS cihazlarımıza video indirmenin formülü olan Download Manager uygulamasını göstermek için bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. İkinci husus olarak videomuzda VoiceOver'ın sesine de yer verdik. Arkadaşlar, bu sayede görme engelli kardeşlerimin de videomuzu rahatlıkla kullanabilecekleri ve faydalanabileceklerini düşünüyoruz. İnşallah videomuza geçmek istiyoruz. Şimdi ben linkten indireceğim arkadaşlar. Bunun için bana lazım olan bir YouTube video linki. Ben YouTube video linkini aldım. Direkt Download Manager'a giriyorum.
Sayfa 2, sayfa 3 eğik, sayfa 4 eğik çiz, bilin, haber, D, C, aday, E art, sesli no, D manager.
Dördüncü sayfada
Açmak için çift.
Download Manager yani D Manager der. Bunu linkini de açıklamalara vereceğim arkadaşlar. Kolaylıkla bulabileceksiniz. Hiç merak etmeyin. Uygulamaya giriyoruz.
D manager. Search or enter website name. Help, YouTube.
İki yana kaydık. YouTube dediği yere tıklıyoruz arkadaşlar.
YouTube.
Şimdi yer açılıyor.
M YouTube no, düğme, belki, yenile.
Sağa kayıyoruz.
YouTube, bağlantı, YouTube'da ara, düğme.
YouTube'da ara. Bunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan klavyeyi açacağız.
YouTube'da ara, düğme, sona git, web sorgu, metin alanı, YouTube'da ara. Metin alanı, düzenleniyor, ara.
Klavyeyi açtık. Şimdi
Düzenle, tümünü seç, yapıştır.
linki yapıştırıyoruz.
HTTPS 2 nok, ara. Ara.
Ara diyoruz.
YouTube. Myyoutube.com, ana sayfa YouTube, düğme, YouTube, bağlantı, HTT, arama fil, hesap, metin alanı, trendler, kitaplık, daha çok şehit var diyorsan mutlaka izle Cihan.
Sağa kayıyoruz. Evet arkadaşlar, benim indirmek istediğim video bu, kendi videom. Çünkü farklı videoyu indirsem belki telif cezası alabilirdim. O yüzden bu video. Bunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar.
Uyarı, daha çok şehit var diyorsan mutlaka, download, düğme.
Aslında çok daha fazla şehit var ama devlet bunu gizliyor.
Evet arkadaşlar, burada videonun üstüne tıkladıktan sonra bir sağ kaydığınızda download seçeneği var. Hemen tıkladık buna. Zaten bundan sonrası ekranı en alta indirdik.
Myyoutube.com, ana sayfa YouTube. Mo, tab, 4 eğik çizgi 4, folders, tab, 3 eğik, downloads, 1 öğe, tab, seçilen, download.
Sola kayarak download'u bulduk. Ekranı en alta indirdikten sonra iki sola kaydık ve download'u bulduk. Ekranı en yukarı çıkartalım.
Düğme, belki, ekle.
Şimdi sağa kayıyoruz.
Download, search download, daha çok, solu, daha çok şehit var.
Ve işte indirdiğimiz video burada. Bunu görme engelli arkadaşlar tek parmağınızı aşağı çekerek de yapabilirsiniz ama üstüne çift tıklayıp basılı tutarak yapabilirsiniz. Bu videonun üstüne basılı tutuyoruz arkadaşlar.
Daha çok şehit var diyorsan mutlaka.
Evet arkadaşlar, şimdi paylaşma seçenekleri geldi. Buradan
Rename, Open'ın, Copy, Open'ın, düğme.
pardon, bu Open'ın seçeneğine basınca gelecek. Pardon arkadaşlar, Open'ına basıyoruz. Sağ kayarak Open'ını bulup bastık.
Daha çok şey, video, daha çok şey, Skype, düğme.
Şimdi geldi. Şimdi arkadaşlar bu videoyu
Etiket, paylaşım, ses kaydet, videoyu dosyalara, videoyu kaydet, düğme.
ekranı en alta indirip sola kayarak videoyu kaydet seçeneğine tıklayıp kaydedebilirsiniz. Bu çok basit. Buradan ses kaydedici, işte WhatsApp, Skype gibi uygulamalarda da paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Uyarı, pil azaldı.
Bu video bu kadardı. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyor. Ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.